Türkiye Gençlik Birliği ve Türkiye Liseliler Birliği, birlik, barış ve kardeşlik için tek yürek oldu. P K K'nın kışkırttığı eylemlerde Türk bayrağı ve Atatürk heykellerinin hedef alınmasına tepki gösterdi.
Atatürk bir işte!
Antalya'da eylem yapan gençler, Kürt-Türk kardeşliğine nifak sokulamayacağını vurguladı.
Gerek okullarımızda yağmalama, yakma, yıkma eylemleriyle dile getiriliyor. Bilmelidirler ki Türk gençliği bunun üstesinden gelecektir.
Büyükşehir Belediyesi önünden Cumhuriyet Meydanı'na yürüyen T G B'lilere Antalyalılar da destek verdi. Adana'daki birlik eyleminde siyasi parti ve dernekler de gençlerin yanındaydı. T G B İl Başkanı Yalçın Semir Akarsu, kentimizdeki İncirlik üssünün kullanılmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Bodrum'da, Hatay'da, Antalya'da emperyalizmin kafasına geçirdiğimiz çuvallar yetmemiş anlaşılan. Adana'da çuvallar mevcut.
Muğla'da da Türkiye Gençlik Birliği ve Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrenci toplulukları ortak bir açıklama yaptı.
Bu saldırıları bertaraf edeceğiz. Buradan ilan ediyoruz.